Biçerin yanına gidiyorum. Biçer arpayı biçiyor.
Bu dolmuş abi.
Ne depo?
Depolanması yani.
Gidin mi?
Valla sen bilirsin. İster al gel yeme öyle ya. Ha? Biz de o zamana kadar indirmek zaten.
Biçer. Arpaları dolduruyor. Bereketiyle birlikte geldi. Arpaları remuğa dolduruyor biçer. Harun.
Kuru. Kuru gel. Uyu. Seher yeri, seher yeri. Öldür beni, öldür beni.
Urfalılar colban biçiyorlar. Bayağı kalabalıklar. Yanında da bu köpekler var. Küçük köpekler. Onların sesine köpekler avlıyor. Kim demiş ben koyunları güzel yaymıyorum? Koyunları nasıl güzel yayıyorum. Baksana nasıl güzelce sıra sıra girmişler, yayılıyorlar. Karo, bozo. Koyunların önünde kaçıyorlar. Aslan gibi bir köpek. Koyunlara gelince kedi gibi oluyor. Çünkü hayvanın doğasında var. Küçük bebiş de geldi davara. Bebiş rahatsız oldu. Arkadaşlar bunlar bizim döver biçerlerimiz. <clears throat> Yani mesai arkadaşlarımız. Bu baş aşçı.
Metin ne? Metin
Şeyde arkadaşlar emekçi, gece gündüz çalışıyorlar. Bu bölge <clears throat> kaldığımız nokta.
Yerimi alma.
Biraz karanlığa kaldık. Sesim de gitmiş.
İlla çok
Arkadaşlar biraz keyif yapsın diye bir tane kuzu kestik arkadaşlar. Çünkü hak ediyorlar. Onların hakkı o.
Bunun gibi 5 tane daha gider abi.
Yapayım mı? Çok değil mi bu?
Ne bileyim. <laughs> Çok olacak, kokusunu versin. Ne koyacaksınız içine?
Biber.
Doğru mu Ahmet?
Hadi 2-3 tane daha doğru.
Ya bu kuzu etidir. Çok bir şey katmasanız da iyi. Baharata çok yaklaştırmayın ki lezzetini kaybetmesin.
Tuz, biber, soğan abi, başka bir şey yok. Bir de yağ.
Bu yumuşak etler.
Bunlar yumuşak.
Bunlar kemikli etler. Vallahi iki kazanda böyle şey yapıyoruz.
Nasıl bu tarafa geçsene sen. Yusuf Bey'in kesesine bereket.
Helal hoş olsun. Arkadaşlar böyle burası tamamıyla arazi. Yani tarlanın içi. Sen böyle aşağı eti tut. Ben de çekeyim böyle.
YouTube'dan ne desteği Yusuf abiden hiç eksiltmeyin.
Evet. Böyle etlerimiz yumuşak etler olan değil mi? Aşçımı sen anlat. Bu etleri nasıl yapıyorsun? Nasıl bir lezzetle buluşturacağım bunu?
Şu anda suyla yumuşak şeyini alıyoruz. Kaynatıyoruz. Ondan sonra malzemesini koyup yağlayıp güzel bir kavurma yapacağız.
Afiyet olsun. Şimdi mümkün olsa bütün takipçiler, izleyenler buyurun gelin yiyin diyeceğiz ama öyle bir şey mümkün değil. <laughs> Burası da bizim hem biçer şoförümüz hem de aşçımız yetişiyor aşçılıkta. Ben de bu arkadaşla gurmelik yapacağım. Tadına bakacağım hangi aşçının etleri daha güzel olmuş.
Zor durumda kalırken Ömer yetişir.
Niye ben pilav milavı güzel yapıyordum lan Metin daha yokken.
Ömer biraz da sen anlat.
Neyi anlatayım abi?
Yani eti nasıl yaptığını.
Vallahi eti doğradık. İndirdik saç tavasına.
Yeterli mi? Az mı çok mu?
Her sezonda kuzumuzu kesiyor adam.
Yo, benim üstüme düşen görevdir. Ben üstüme düşeni yapıyorum.
Hasan tuz getirsene.
Hemen Ömer Bey.
Hepimizin görevi budur. Üstümüze düşen budur.
Adam da kuzuyu kesiyor gönderi bırak hazır bıçakla beraber.
Abi.
Ben Metin abi.
Bu da biçerde var operatörümüz Ahmet Bey.
Boyzir.
Boz yesin.
Böyle yaşam alanınızı biraz çekeyim. Şu oturan biçer ağası arkadaşlar.
Bozulunca.
Baba sen ne yaptın?
Sadece böyle ışıklı.
Ha, onu bilmiyorum.
Hemen.
Küçük bir tane şey var mı?
Yeni bir sezon, yeni bir başlangıç.
İnek şey var. Dışarı koyuyorsun, ışığı da içeri koyuyorsun.
Bura yaşam alanları.
Bizim kapının önünde bir tane var.
Yataklar, biçercilerin yattığı bölge.
Bizim kapının önünde de var.
Yemeklerini, içtiklerini burada yapıyorlar.
İş yapıyor mu aydınlatıyor mu? Ya şu an bol bol yeter içeri için. Biz depremde full onları kullandık.
Olsa iyi olur.
Ona çok güzel.
Nerede aldın bundan? Nerede aldın Elbistan'da?
Bunlar Elbistan'da.
Nereden aldın yer olarak?
Bunları nereden aldım? Bu Çetin elektrikten aldım.
Kaç lira tanesi?
O zaman bir 450 aldım.
Arkadaşlar geç kaldık, biraz karanlığa kaldık.
Şirin, pul biber de getir.
Pul biber de
Pul biber fazla şey
Ne koyacağım? Pul biber.
Şu an suyunun çekilmesini bekliyoruz.
Hı hı.
Suyu çekildikten sonra
Biraz geç mi şey yaptık?
malzemesini biraz geç oldu.
İyi, bir şey olmaz ya.
Karanlığa kaldık. Bir şey olmaz.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Sıkıntı yok. Bu da bir yemek yemek değil de bir keyif gibi sayalım.
Ya böyle bir keyif değil mi?
He, bir keyif sayalım. Ovada, bayırda.
O da güzel.
Baba sen ona bak baba ben.
Traktörler, araçlar hep burada arkadaşlar. Biçerler çalışıyor arazide.
Yok. Bir tane Mustafa var.
Arpalar bu sene güzel, bereketli çıkıyor. Şirin arpalar yüzümüzü güldürdü mü?
Vallahi Yusuf abi bizimkiler orta halli de seninkiler ne yapıyor?
Yağı koydun abi.
Benimkiler biraz şey çıktı, zayıf çıktılar, bilmiyorum inşallah.
Zayıf çıkmadı da sen göz değer diye söylemiyor.
Yeter mi?
Bu hemen hemen hazır ya.
Yok canım, ben öyle düşünen bir adam değilim.
Ya
Metin abi biraz daha tuz
Aynen.
bırak Yusuf abi,
lazım mı?
Yok yok.
ben saydım 5 tane götürdüm, biz geldik 3 tane götürdük.
Tuza gerek yok. Sen ışığı tutmaya bak buraya.
Bir dakika.
Adamın 1000 tane kuzusu var.
Kuzular bu sene depremde çok öldü, hepsi öldü ya. Vallahi.
Seni gördüm hep dağılayım daha Yusuf abi.
O tokluları şişe geçen sene, önceki senenin kuzuları.
Ahmet abi bir tepkiyi ver ya.
Valla parça parça
İnek de
Tut buraya.
verin.
Ahmet abi bir dakika ver
dana da öldü.
He?
ya.
Elbistan'da inek de dana da öldü.
Evet evet ya, çok çok.
50 ahırın içinde 50 tane var. 15 tane 17 tane öldü.
Çatı mı düşmüştü?
Hasan orada bu tarafa geçsene ya.
Yok, direkler düştü, beton direkler.
He, beton direkler.
حط له خلي شحاطه.
Özkan nereye gitti?
Sen burada.
Özkan içecek ne getirdi?
İçecek bir şey yok daha.
Bir şey getirmedi mi?
Yok.
Vallahi. Özkan içecek bir şey getirmedin mi?
Yok abi. Petrol falan uzak, nereye gideceğim? Market var mı ki?
La bilseydik gider markete getirirdik la. Olur mu bir şey?
Hasan elini atma.
Aslında Oruç abi geliyor onlar petrol ama onlar da yok ki market orası.
He?
Şu petrolde yok.
Al çiçeğe gidip gelmek kaç dakika aldı?
Al çiçek nerede abi? Abi çiçek.
Şurada. Tam şu vadide.
Biber yiyeyim mi bu kadar?
Biber az doğramış.
Bence fazla da acı olmasın. Yağ boy boy mi?
Özkan, sezon nasıl geçiyor biraz da sen anlat.
Buyur abi. Vallahi bu sezon normal geçiyor ya. Yani maddi zorluk çok fazla.
Hasan ama düşürürsün bak.
Maddi zorluk büyük bir problem.
Aynen, her şeyin girisi çok yüksek. Kazanç o kadar yok. İşte bir çarkı çevirmeye çalışıyoruz aynen.
Direniyoruz. Direnmeye çalışıyoruz. Bildiğimiz meslektir.
Tabii tabii.
Yapacak başka bir şey yok.
Her gecenin bir sabahı yokmuş abi, ona bak.
Evet.
He, o bende elektrik.
Hasan odun atsana buraya.
Kapandı. Ha bu ne Allah Allah. Bu
Oruç abi geliyor mu?
Ya birazdan gelecek haber aldım onu.
Hasan şey Ahmet yağ attı. Bak hele ya.
Oruç abi neredeymiş ya? O 5 dakika gider gelir, telefonu bir açın.
Aktar aktar aktar. Tamam. Biraz daha aktar. Tamam. Tamam çok oldu.
Niye yağ sonradan ilave ediyorsun?
Suyu çekildikten sonra yağdan kızartacağız.
Yani suyu bittikten sonra biraz yağ da veriyorsunuz.
Tabii yağla.
Bu aynı yıkanmış gibi oldu. Niye makine
Biz sana güveniyoruz aşçım. Sonra gurme gibi tadına bakacağız ha şu gençliğin.
Hadi bakalım.
Genç kim?
Has bak. Biçercinin oğlu Ali Şah'ın oğlu.
Hangisi?
He.
Bu mu?
He.
Bu bizim burada işte neşe kaynağımız. Biraz da rahat dursa
Traktör sürüyor mu?
Ayıp ettin dayı ya.
çok
Ne traktör, biçer, dolmuş, araba.
her şey her şey.
Öldüremiyorum pul biberi.
Dolmuş, araba hepsini sürüyor.
Pul biber koyayım mı?
Ya bu ne bulanmayın ne oluyor ya?
Özkan depo dolarsa bir haber eder mi?
Depoyla beraber mi?
Yok, haber eder mi bizi?
Vallahi arar da.
He.
Aramaya da bilir.
Ben giderim şimdi ya. Bu gelecek mi yemek?
Yok abi, o çalışmaya devam edecek. Buradakiler yiyecek, oraya gidecek.
Anladım.
Sen depoyu boşa doldu ya.
Ömer abi.
Burada tekrar gelirsin, yemeğini yersin. Arpa boşa biz gene gideriz. Biz yemeğimizi yer gider devre şey deriz. Vardiya değiş.
Ama sen o biçere mi gideceksin?
He.
He?
Şimdi ben çıkacağım.
O bizim biçere.
Vardiya değişilecek. Biz iki kişi, benle Ömer.
Ömer hangisi? Sen şuna bineceksin.
Ada tarıma bineyim ben.
Adam adı tarımı ne bilsin ya.
Nasıl oldu Özkan?
Kuzumuz 3 aylık arkadaşlar. 3-3,5 aylık küçük.
Pul biberi en son at, yanmasın.
En son atacağım hayır. Domates koyduğumuz zaman sulu oluyor. Sulu olduğu zaman da tadı olmaz. Bu kavurmanın bir anlamı olmaz yani.
Süreyi uzatır. Evet evet. Zaten domatesi koyduğunda kavurma olmaz.
Vallahi billahi saç tava olur bak.
O saç tavaya dönüşür.
Tamam bir tane almadım ha.
İlk korku lan.
Şimdi ne oldu?
Bitmedi. Arkada sallıyor mu şeyi çıkıyor bak. Fişi çıkıyor.
Ahmet Usta bak, hepsine söyle. Herkesin belirli bir yeri olur. Her gün bir yerde olmaz. Yani o geliyor onun yatağına yatıyor oraya.
Bizim soru. Ha tamam Said abi tamam. Bu niye geliyor? Abi daha bakın pişmiş mi?
Daha şimdi şarkıcı da geliyor.
Şarkıcı mı?
Bu da gevrek.
Şey odun Hasan.
He?
Ne? Abi bu da sende şey değil. Hasan.
Ne? Odun mu nereden?
Abi.
Tilki tam karşıda duruyor arkadaşlar. Miki de onu takip ediyor. Mesafesi çok olduğu için donmuş bir şekilde bakıyor ki tilki yönünü değiştirsin, mesafe kapatılsın. Kurnazca bir avcılık olacak. Evet, Miki hızladı. Miki yavaşça gidiyor. Aynı bir aslanın bufaloya yaklaşır gibi. Akşamüstü saat 8 arkadaşlar. Tam net değil. Miki oğlum, Miki oğlum. Uyu, uyu. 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 Ulan Miki sıçradı. Miki oğlum. Tilkiyi yakalar mı? Miki arazide mesafesini çok kapatıyor. Frezler açıldığı için koyunları biraz freze, biraz dışarı salarak yaymaya çalışıyor. Arkadaşlar biraz video atmakta gecikiyor. Sebep biçer girdi ortalığa. Hem biçerle hem uğraşıyorum. Hem koyunlarla, gece koyunları yayıyorum. Gündüz de biçerin etrafında dolaşıyorum. Yani peşinde dolaşıyorum kısacası. Ekinleri biçiyoruz.
Artık buralar arpalar hep piştiler. Buğdaylar kaldı. Çek!